Antalya'nın Serik ilçesinde kendilerinden küçük iki çocuğu dövüştüren grup, çocuklar yumruk yumruğa kavga ederken, "Vur vur, kim vurursa o kazanır. Haydi, aslanıma benim. Vursana oğlum," tezahüratları yaptı. Video izleyenler tarafından büyük tepki çekti. Olay Serik ilçesinde bir sitenin önünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, site önünde oynayan çocuklar kendilerinden ufak iki gençten kavga etmelerini istedi. Abilerinin ısrarı ile kavga eden çocuklar, birbirlerine acımasızca yumruk ve tekme ile saldırdı. O sırada gençlerin, "Vur vur, kim vurursa o kazanır. Haydi Polat, aslanıma benim. Vursana oğlum," tezahürat yaptıkları görüldü. Çocuklar o anları cep telefonu ile kayda alarak sosyal medya hesaplarından paylaşıldı. Aileler ve izleyenler tarafından büyük tepki çeken görüntüler, kısa sürede kaldırıldı.